Kişi gözaltına alındı.
Où à notre connaissance, trente-trois personnes ont chaviré au large de Dunkerque et de Calais.
Fransa Dışişleri Bakanı Gerald Darmanin İngiltere'yi suçladı. İngiltere'nin iş gücü piyasasının göçmenleri cezbettiğini, bu alanda reform yapılması gerektiğini savundu.
Il y a aujourd'hui trente et une personnes mortes ou inanimées.
Darmanin, İngiltere, Belçika ve Almanya'nın yasa dışı göçle mücadelede Fransa'ya yardımcı olmak için daha fazlasını yapabileceğini de belirtti.
I just wanted to express our friendship and our faith in the United States.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Fransa Manş Denizi'nin mezarlığa dönüşmesine izin vermeyecek dedi.
What happened today in Washington, D C is not America.
Avrupa Birliği'ne acil toplantı çağrısı yaptı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson acil durum komitesini topladı.
Accelerate it as possibly can.
Olaydan derin üzüntü duyduğunu belirten Johnson, sahillerde devriye operasyonlarına verdiğimiz teknik destek yeterli değildi dedi. İngiltere Başbakanı Johnson, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la da görüştü. İki liderin göçmen geçişini önleme ve insan kaçakçılığına karşı mümkün olan her adımı atma konusunda anlaştığı açıklandı.